Selam hepinize. Bu videoyu e, bir gün içinde ne yediklerimi görmek için açtınız. E, ve sabah öğünümden başlıyorum. Ben if yani e, aralıklı oruç yapıyorum. Diyetisyenimle. <laughs> iki buçuk kilo yağdan gitmiştim bu hafta. E, size şimdi ne yediğimi gösteriyorum. üç kaşık yulaf, üç kaşık yoğurt. E, yoğurdu bununla karıştırdım böyle. Bıst yaptım. E, sonra şu bir tatlı kaşığı keten tohumu. Burada birazcık e, antep fıstığı var ve iki tane çilek. Böyle küçük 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 dilimledim. Çünkü e, küçük küçük <laughs> dilimleyince çok yoğurmuş gibi oluyor ve ananas çay aşırı güzel. Kesinlikle alın, aldırın. Böyle bir kahvaltı oluyor. E, keten tohumu metabolizmayı çalıştırıyormuş. Çilek de seviyorum. Güzel oluyor. <laughs> Antep fıstığı yemek zorunda değilsiniz. E, bunun yerine ceviz yiyebilirsiniz ama ceviz benim dilimi çok kanatıyor, acıtıyor. Hmm, coğrafik dil hastası olduğum için. Ee, onun haricinde istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Yani bir porsiyon meyve. Bir tane meyve eşit yani. Ya narda bir sekiz kaşık falandı galiba. Tam hatırlamıyorum. Narlı yapabilirsiniz. Badem kullanabilirsiniz. Ee, ya bu tabakta bir yağ olması gerekiyor. Olay o yani. Denge o. Böyle işte. O zaman bir sonraki öğünde görüşmek üzere. <laughs> Ananas değişici aşırı güzel değil mi? Bağımlılık yapıyor. Uf. Ee, ve ben dün bir kaçamak yaptım. <clears throat> Çikolata yedim. Beyaz çikolata. Nestle'nin yeni çıkan e, kurabiyeli çikolatası var ya. <laughs> Aşırı güzeldi. Yine olsa yine yerim. Pişman mıyım? Asla değilim. İşte biz kilolu olanların problemi bu. Yediğimizden pişman olmuyoruz mesela. Asla pişman olmuyorum. Niye bilmiyorum ben. Ama pişman değilim. <laughs> Şey, aklım hala yemediklerimde. Onun haricinde bu iki buçuk kilo yağdan verme olayı e, diyetisyenim itiraf etti geçen gün. İşte ip atladım, yürüdüm vesaire bilmem ne olduğu için sporla gidiyor yani ya. Bence çok e, yani ilk başlardaysanız ya okey diyetle gidiyor ama artık ben gibi e, otuz kilo vermiş böyle birazcık aşama kaydettiyseniz sporla gidiyor. Sporsuz gitmiyor. Reformer'a gitmek istiyorum ama şey olayı var. Şimdi taşınıyoruz ve Nisan geliyor. Nisan az kaldı. Bir ay kadar bir süre kaldı. Yani Ramazan'a, Nisan'a demeyelim de. Uf, Ramazan'da oruç tutuyorum. <laughs> Kaçamaksız oruç tutarım ben. Hmm, nasıl yapacağım bilmiyorum yani. Muhtemelen Ramazan'dan sonra başlarım.
Onun haricinde işte yürüme, ip olsun. Evde oynuyorum ama sanırım yeterli gelmiyor ya. Mesela oynayacağım ama dışarıda ip atlamak daha mantıklı geliyor hava iyiyse. Havalar artık iyi olmaya başladı. Mutluyuz. Isparta artık bir tık bir tık ısınıyor. İnşallah ısınmaya devam eder. Ee, dün diyetisyenimle konuştuk. Benim bir sayfam var. Şurada bir yerde yazarım hemen. Ee, oraya şey yediklerimi attım öyle. Küçük bir video hazırladım. İşte kızartmaydı. Şey, A yüz birden aldıklarımı gösterdim. Patates kızartması, soğan halkası, sosis. Bir de makarna yedim. <laughs> Salçalı makarna ve yoğurt. Ee, aşkım ya, en sevdiğim şey falan olabilir yani. Mükemmel. Aşırı iyi. Yiyin, deneyin. <laughs> Kaçamaklar da yiyin. Ay. Ve bugün e, üç buçuk litre falan su içeceğim. Ödemler şöyle gitsin diye. Maydanoz suyunun yanına, yani maydanoz suyu yapacağım. Maydanoz suyunun yanına bir şey yesem mi yemesem mi, yesem mi yemesem mi onu bir kararsızım. Ara öğünüme yeni şeyler eklendi. İki tane tam buğday yaprak galeta yiyorum. Peynirle beraber. Yanında çay yazmış. E, yazdı yani. <laughs> Yazmış demeyeyim. Beraber hazırladık çünkü. İşte ne yemek istersin vesaire diye birlikte gidiyoruz. Hmm. Bir de meyve ve kahve hakkım var. Bugün yemem muhtemelen ama akşam da çorba, salata, yoğurt yaparım. Bir tane yeşil çorba diye bir tarif verdi. Güzel gibi duruyor. Bilmiyorum. Ben beğendim. İçersem de beğenirim inşallah. Yani Demet ablanın yaptığı tarif biliyorsunuz zaten. Ben şey brokolileri muhtemelen mevsim aslında. Çiğden koyarım öyle. Pıs pıs. Güzel olur. Ay daha demin kahvaltıyı çekmedim. Çünkü telefondan çekiyorum ve telefondan video izlemeden bir şey yemiyorum ben. Öyle bir şey var. Günümüz hastalığı bence bu. Doyduğumu bile hissetmiyorum. O kadar durum kötü. Vahim. <laughs> Ee, konuşanları izliyorum. <laughs> Hasan Can'ı. Ee, konuşanlara bir tane kız çıktı. Konuşan tarafa yani. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Oradaki kız salsa yapıyormuş. Böyle Instagram profillerini inceliyorlar. Arkadan e, diğer seyircilerin arasında olan da biri çıktı şey diyor. Ben de salsa yapıyorum. Hasan dedi ki Hasan Can da dedi ki <laughs> anlatıyorum belki komik olmuyor ama adam oradan dedi ki ben de salsa yapıyorum dedi ya. Sen salsa mı yapıyorsun dedi. Adam da böyle kalıplı boyu uzun bir tip yani. Bir garipti. Sonra başka ne vardı? Yani Trakyalı'yı çıkardılar. O da çok komikti.
Bir tane kız işte en büyük hayalin nedir diye soruyor. Kız da böyle şey neydi? Yani, yani yasak elma şey Ender. O tip bir karakter. <laughs> Bence öyle yani. Şey diyor, Sihirli Annem başlamış ya, kısmetse olur da başlasın istiyorum ben diyor. En büyük hayalim o diyor. Sen çok mu seviyorsun diyor. Evet çok seviyorum diyor. <laughs> Bugün olsa e, katılırım diyor. Çok iyi değil mi? Kerem nerede? Kerem şu an içeride tablette. Tablet süresinin bitmesini bekliyoruz kendisinin. Annesi çünkü e, tabletine süre koydu. Artık daha aktif oluruz diye düşünüyorum inşallah. Benim derslerim başladı bu arada. Pazartesi ve cuma o kadar yoğun ki. Pazartesi üç dersim var. Cuma'da iki ya da üç hatırlamıyorum tam. Çok yıldırıcı iki olması lazım cuma. Ama sabahtan başlıyor ya. O biraz ölüm. Perşembe günüm boş ama. Mutluyum. Böyle. Birazdan maydanoz suyuyla tekrar karşınıza gelirim. Beraber yapmayacağım çünkü ya da yapalım mı? Tekrar yapalım mı bilemedim. <laughs> Biraz posalı. Siz süzebilirsiniz. Bence süzün. İlk başlayacak olanlar süzsün bence. Biraz dudağım yok. Yer olduğu için. Çok güzel. <laughs> Bunu ben çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama. Güzel. <laughs> Melinuti'yi izliyorum. Az önce ne dedi biliyor musunuz? İnşallah yaza kadar e, hayalimdeki vücuda ulaşırım dedi. Bakın şimdi.
Kendim arabayla olduğum için arabayla gidiyorum. Normalde oradan yürürüm de. Hem hava da güzel, yürüyüş olur. Heyecanlıyım. İnşallah yaza kadar istediğim vücuda kavuşabilirim. Emek vermeden olmuyor ve gerçekten spor insanı çok dinç.
Vücuda bakın şimdi, bekleyin.
Fikrim yok ama hoşuma gitti. Bu arada salonda kimseler de yok. Hani böyle
Göstermedi. Ama şey, kızın vücudu harika anladınız mı? Benim hayalimdeki. Daha ne, nasıl bir vücut olabilir mesela? Onu çözemedim. Ve sürekli e, dudaklarımı yalıyorum. Yok, geçmiyor.
Ee, psikolog şey önermişti. Elinle oyalayacak bir şeyler al. Ben geçen sene B iki B liner'la oynuyordum ama e, bu da çare olmadı. Ne yapalım? Kimisi tırnak yer, kimisi dudağını kemirir. Size şimdi ayarlayıp bir yeşil elma soyalım. Şimdi bunu soyup dilimliyoruz ama e, kabuklarını doğramayın. Yani kabuğunu doğrama demişti bana diyetisyenim. Çünkü toksik. Ben kabuklarını hiç sevmiyorum yemeği. O yüzden soyuyoruz. Kerem'e de doğradım. Elma ve çilek yedi o. Ben de şimdi elmamı yiyeyim. Birazdan maydanoz suyu yapacağım. Malum detoks şeysi. Eskiden e, kız istemede kıza şey yapıyorlarmış. Elmayı hiç e, böyle bölük pörçük soyuyoruz ya. Tam soyunca kız sınavı geçiyormuş gibi bir şey oluyor. Mesela şu an olsa yolumuz açık olsun. Ee, <laughs> işte kapı, işte sapı. Anladınız siz. <laughs> Çok iyi. Ve elmam. Bu kadar. Küçük küçük doğruyorum ki çok yemiş gibi olsun. Şey, bilinçaltımla oynuyorum. Burada Meli var.
Kalınlaşsın istemiyorum. Hani bu ölçülerde kalabilirim ama memnun olmadığım şey ise e, yağ kas oranımı ölçtürdüm. Yağ oranım yüzde yirmi altı ya da yüzde yirmi dörttü ama ikisi de çok fazla normale göre. Instagram'da dedim sanırım benim içim yağlı. Kiloma göre çok fazla. Onu birazcık düşürmemiz gerekiyor. E,
Benim de yağ oranım fazla hala. O kadar da veriyoruz ama işte yağdan vermek önemli. Şu an e, dans ettiği, spor yaptığı videoyu izliyorum arkadaşıyla. <laughs> Oturdu ve göbeği çıkmadı. Benim için ideal vücut o. Oturunca dümdüz olacak göbeğin. İdeal vücut odur benim için. Bir de diyor ki kıvrımlarım oynamıyor. İşte bu sıkılık bence ya. Bilmiyorum. Mesela ben bir dans <laughs> etmeye kalksam bazı etlerimiz olsun. İleri geri. <laughs> Siz, siz biliyorsunuz bu durumu. Sayın şişman kankalarım.
Şişman esprisini şişmandan başkası da yapmasın lütfen. Zayıflayan da yapamaz. Ben hala henüz zayıflamadım o kadar. O yüzden yapabilirim. Bence yaparım. Değil mi? <laughs> Dün akşam açamadım size. Çünkü ım, böyle yemek biraz garipti. Ev taşıma arifesinde olduğumuz için cumartesi günü taşınacağız. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Ee, tencereden salata mı yemedik? <laughs> Efendime söyleyeyim. Gibi gibi şeyler. Şimdi kahvaltımı göstereceğim size. Ben ım, dört gün normal kahvaltı ediyorum. üç günde yulafla besleniyorum. Yani yulaf kahvaltısı oluyor. Hmm, kırmızı biberim var. O önemli. Bugün zeytin yemiyorum, böyle şey çerez tercih etmeyi tercih ettim diyeyim. <laughs> Böyle göstereceğim şimdi. Kırmızı biber niye önemli? Çünkü e, lif oranı aşırı yüksekmiş ve e, metabolizmayı fişekliyor diyorlar. Peynirim var. Dereotum, dereotu aşırı seviyorum. Maydanoz sevmiyorum çok. Salatalık da bu mevsimde tercih etmiyorum ben. Bir de tam buğday, tam tahıllı ekmeğim. Aşırı güzel. Böyle bir kahvaltı. Kahvaltımı yaptım. Bitti. Şimdi yeşil çayımı içiyorum biraz. Kalmıştı kahvaltıdan. Hmm. <laughs> Mesaj geldi. Ee, şu aralıklı orucun saatlerini söyleyeyim. Ben on iki, üç, altı şeklinde ilerliyor benimki. Bazen yediye sarkabiliyor ama. Ya da ara öğünüm değişebiliyor. Ee, su meselesine gelecek olursak. Şu tapırcık e, altı yüz milim. Ben e, kaçamak yapmadıysam eğer beş şişe içmiyorum. dört şişe de bırakıyorum günlük. Bu şekilde. Su önemli ya. Su bunun bel kemiği mesela. on ikiye kadar su ya da yeşil çay içiyorum. Onlar serbest. Hmm. Başka bir şey içmiyorum. Ama e, altı yüz milim kesin bitirmiş oluyorum. Kahvaltıdan önceki tok da hissettiriyor. Her ne kadar ben hiçbir zaman doymasam da. <laughs> Çok zor.
Böyle saçımın dökülmesi haricinde bir problemim yok. Şişe çekiyoruz. Ara öğünü de kapatırım diye düşünüyorum size. Ee, dün akşam ne yediğime gelecek olursak. Ee, dört yemek kaşığı mantar, üç kaşık yemeği de makarna ve salata, bir de yoğurt. iki kaşık da yoğurt yedim. Gerçekten böyle sayıyor musunuz falan diyecek olursak evet, ben sayıyorum. Bu sefer gerçekten böyle yağdan gitsin istiyorum. Kalıcı kilo olsun yani. Hemen almayayım istiyorum. Yağdan vermeye çalıştığım için yapıyorum. Yoksa ben de işte o fazla kilomu verebilirim. Yani otuz kilo vermiş bir insan onu da yapar. Ama e, sanırım sağlıklı olmuyor. Gerçi sağlıklı olan da bu mu? Benim saçım dökülüyor şu an, anlamadım. Ama o zaman da dökülmüştü. Yeni yeni toparlamıştı zaten. Tekrar bozdum. Bu alıp vermelere bir dur demek lazım. Farkındayım. Çünkü sadece bedeninizdeki işte göbeğinizdir, işte baseninizdir etkilenmiyor. Saçınız etkileniyor, dişinize kadar etkiliyor yani durum. Bir de benim dilim etkileniyor bundan. <laughs> Zor. Ve hala Melis izliyorum. Bu haftayı buna ayırdım galiba. Böyle bugün bir dersim var. Siyaset sosyolojisi. Ay burnum kaşındı. <laughs> Ona gireceğim. O zaman da size açarım. Ee, ara öğün saatim. Ara öğünde ne yiyeceğiz bakalım. <laughs>
Bireyler haline geliyor. Biraz yeniyor arkadaşlar. Siyasal süreçler süreçlerine dahil olan bir boyutu ele alıyoruz. Yani bu da siyaset biliminin ilgilendiği yasama, yürütme, yargı ve erklerin, yani iktidarın yapısını, oluşumunu ve dağılımını ve şekillerini ele alır. Ve biz buna siyaset bilim açısından bakıyor oluyoruz. Siyasetin toplum ve kültür üzerindeki etkisi de
Ve saat on sekiz elli altı. Ve yemeğim birazcık dört kaşık patates yemeği, üç kaşık yoğurt ve tepeleme bir salata. Salatayı normalde yağlı yapıyorum çünkü yağ dengem böyle. Yani yani diyetisyenim öyle ayarlıyor. Atıyorum sabah e, zeytinden mi yağ aldım ya da kuru yemişten mi yağ aldım? O şekilde akşamı da ayarlıyor. E, bu şekilde. E, gayet güzel bir öğün olduğunu düşünüyorum. Bugün e, Allah'a şükür tabak bulabildim. Bugün tencereden salata yedik. <laughs> Unutmuyorum. Taşınma arifesi arkadaşlar çok kötü ya. Anlatamam. Neyse iyiyim ben. <laughs> Geleyim. E, videoyu kapatma zamanı geldi. Işık ne kadar kötü görüyor musunuz? Ay gözlerim böyle torbacılar <laughs> gibi. Çok kötü. Işığım da bozuldu tam gider ayak. Gider ayak. Nereye gidiyoruz? Mezara mı sanki? Allah'ım yarabbim. Her şey bozuldu. Masa lambası yatağın üstünde. Neden? Genel olarak bir ışık aydınlatması olsun diye. Böyle su içmeye devam ediyorum. Dördüncü şişem. Beşinciyi içerim ben bugün.
Bir gün boyunca, yani iki gün aslında, iki gün boyunca neler yediklerimi paylaştım. Neler yediklerim, <laughs> neler yediğimi paylaştım. Ee, diyetteyim. Diyetteyiz. Komple. <laughs> Hmm, bakalım ya kilo verebildiğimi zannetmiyorum. yirmi Mart'ta diyetisyene gideceğim tekrar. Ama spor yapamadığım için muhtemelen veremedim. Keşke verebilsem ama veremedim. Eminim yani. Ama tartılmıyorum. Asla tartılmıyorum. Evdeki çünkü bozukmuş. Net bir üç kilosu var yani. Kesin bilgi. Mesaj geldi. Ya of, grupta arkadaşımızın birinin doğum günü. Allah'ım ya. Bir koli çikolatalı süt geldi kıza. Bana alsalar ben ne yaparım bilemiyorum. Çok kötü. Böyle. Bir de beyaz çikolatalı şey yolladı arkadaşımından biri. Böyle çiçek sepetinden böyle kekli mekli çilekli çikolatalar var ya. <laughs> Hepsi çok güzel. Neyse. İşte böyle. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim.